Faruk bin o, bin bin ha.
Şuraya bak.
Tamam.
Devam, devam, devam. Vurdu, vurdu.
Yürü durma sen, yürü.
Abi dur, dur, dur. Dur sen. Gel geri. Gel. Ama devam et, devam et, devam et. Çamur geliyor. Dur.
Riske girme. Bak samimi söylüyorum.
Lan manyak mısın? Ben buradan geçtim lan. Ölüyordum az daha buraya. 80'ler geçtim.
Buradan
Hadi.
direksiyon.
Çıktı.
Tamam. Buradan ATV. Şimdi kanala düşmesin. Sıkıntı yok.
Dışarıdan çekebiliyorsun, dışarıdan çek.
Sen nereden gideceksin? Bence şuradan. Ama yok, oradan
Büyük o değil mi? İzleri çok. O ne yapıyor orada?
Manzara izle.
Abi ama niye? Abi o bir az parkura benzemez. Geleyim mi?
Sen gelme.
Düşer sonra.
Dur, gelme. Gelme lan.
Niye çalma değil lan? La geleyim çekeyim seni de.
Koy amına koyayım.
Abi ben değilim, o bizim alt parkura benzer. Boş muhabbetlere gerek yok.
Lastik doldu zaten. Çevirmesi lazım çok hızlı.
Orada.
Az aşağı.
Bu tarafa.
İşte ben sana diyorum ki ben benzeyeceksin oraya.
Ya yarram bize bakarak konuş, anlamıyorum. Diyorum ki gel. Gel gel.
Bir şey diyeyim mi sana?
Sıçanze.
Daha onu hiçbir şey çıkartamaz.
Yazın alırız onu. Evet arkadaşlar, ilk firemizi verdik. Bakayım. Hamdiciğim neredesin ha?
Sıkıntı yok. Ben bunu şeyle çektiririm.
Sakın.
Ben oraya girdim ya.
Dedim sana bir dur. Oraya girsin, oraya kaldı.
Hayda. Hamdi Bey ne düşünüyorsunuz Hamdi Bey?
Abi bir şekilde çıkarız ya.
İnşallah.
Siz devam abi, ben buradan bir şekilde çıkarım. İsterse bir dinlendirsin makine.
Ben iki tarafta kurtaracağım zaten abi ya. Gelsin abi şeyler.
Ya aşağı doğru veriyor çünkü bak.
Alacak alacak.
Evet. Mağdur arkadaş.
Çiçeğim, hoş geldin.
Mağdur arkadaş.
<laughs> Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Brocum işte makineyi biraz kurtardık.
Arabamız ileride. Kanka bayağı gerçek.
Vinçle kurtardık. Normalde bir tane şey geldi.
Vinç nerede buldunuz? Oğlum bayağı zor yerde. Burada ben sana bir şey diyeyim mi?
Ben sana ilk yerini görseydin, ilk yerin şey resmi var senin.
Çok zor bir yerde kalmış gerçekten ya.
Aynen. Şimdi sen ön ön mü geri geri mi? Şu an kurtardık arabayı. Araba çıkıyor.
Kurtardın da şuradan sen kendin mi çıktın yukarı doğru?
Aşağı iniyor.
Şuradaki kanallar biraz şey.
Kanka geri geri ne kadar gelebilirsen geleceksin, ipi bağlayacağız.
Bence de öyle mantıklı geliyor.
Hadi. Ver bana. Geri geri gel. Evet. Fena battık. Abi video bizim işimiz video.
Onun için geldi ama yapıyordu.
Abi.
Onda var. Hasan! Hasan! Bana bak. Buradan bak, bu kanaldan gel. Abi. Hasan. Bak buraya da bak, geri geri asılırsın. O zaman bu kanaldan gel. Oradan çekemez. Abi onda vinç yok ki. Öt, öt, öt. Oo. Tamam. Tamam, var var, onda ip var. Yok yok. Kanka kal, daha gelme.
Benim 5 metre daha olsa
Ama tamam.
İleri gider oradan her türlü.
Bana bak, şunu otur.
Kanala oturtma.
Taş değil, toprak da.
Geri geri geliyorum ya, çok çok atıyor göt.
Zaten temizliğe temizliğe gelecek.
Kanka ileri geri ileri geri ki oturttu.
Ya ama ya çıkabildiği kadar çıksın.
Aynen.
O araba kendini her türlü kurtarır.
Azıcık daha geriden, ileriden yap demek ki.
İple kilidi al onu, kilidi.
<laughs> Çok kötü çamur ya.
Yetmedi mi?
Zorlama zorlama. Zorlama ya.